Herkese merhabalar, Lezzetli Yemek Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'ın vazgeçilmezi olan güllaç yapıyoruz. Öncelikle bir tenceremize 1,5 litre sütümüzü ve 2 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ve ocağımıza almadan önce şekerimizin erimesi için biraz karıştırıyoruz. Sütümüzü ocağımıza aldıktan sonra karıştırarak ısınmasını bekliyoruz. Sütümüzün sıcaklığı yoğurt mayalar gibi serçe parmağımızı koyduğumuzda ne yakacak ne de soğuk olacak. Orta derecede ısısı olması lazım. Güllacı yapacağımız kabımızı alıyoruz ve güllacın parlak tarafı üst tarafa gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Güllacımızı koyduktan sonra üzerine yavaş yavaş sütümüzden ekliyoruz ve güllacımız yavaş yavaş yumuşayacaktır. Birinci katmanını böyle yaptıktan sonra diğer katlarını keserek yapacağım. Sütümüzü güllacın üzerine yavaş yavaş dökerek yumuşadıkça katlıyoruz. Ve diğer katlarını keserek uygulayacağım. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ben kare kare kesmeye çalıştım. Güllacımızın parlak kısmı üste gelecek şekilde kabımıza ekliyoruz ve sütümüzü yavaş yavaş ekledikçe güllacımızı kabımıza bastırıyoruz. Bu şekilde bir güllaç süt, güllaç ve süt olacak şekilde 6 kat yapıyorum. 6 katımızı çıktıktan sonra ufalanmış ceviz içinden güzelce serpelim. Ceviz yerine fındık veya Antep fıstığı da kullanabilirsiniz. Burada yaklaşık 100-150 gram kadar ceviz içi kullandım. Ve tekrardan güllacımızı koyuyoruz ve üzerine yavaş yavaş sütümüzü gezdiriyoruz. Tekrardan üst üste 6 kat daha yaptıktan sonra geri kalan bütün sütümüzü en üstüne döküyoruz. Ve toplamda 12 kat olacak şekilde güllacımızı hazırladık ve üzerini güzelce kapattıktan sonra dolabımızda en az 2 saat dinlendirelim. Güzelce dinlenen güllacımızı dolabımızdan çıkarttık ve dilediğiniz gibi dilimledikten sonra süsleyebilirsiniz. Burada kullandığım Antep fıstığını kendimiz yapmıştık. Bir önceki videolarımdan buna bakabilirsiniz. Antep fıstığı ve çilekle süsledikten sonra servise sunuyoruz. Bol sütlü güllacımızı mutlaka denemelisiniz. Deneyenlere afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.